Almanya'da son iki gün içinde onlarca okul boşaltıldı çünkü bomba saldırı ihbarları geliyor. Mail olarak gönderiliyor. Neyse ki okullar boşaltıldı, patlayıcı maddeler bulunamadı. Bütün haber sayfaları, haber programları, kanallar vesaire hep onunla doğru, dolu. Buraya bırakıyorum. Maillerin içeriği Arapça yazılmakta. Yani tehditler Arapça olarak geliyor okullara. Sadece okullara değil bu arada. Ve içerik olarak Filistin İsrail Savaşı olarak belirtiliyor. Henüz kimin gönderdiği belli değil ama birçok mailler birbirine çok benzediği için aynı kişi ya da aynı kişiler tarafınca gönderildiği tahmin ediliyor. Henüz bulunamadı gönderen kişiler. Neyse ki lütfen duyarlı olalım. Okullarda ne isterler o da ayrı bir konu ya, çocuk çocuk. Aynı zamanda mesela S P D, Sosyal Demokrat Partisi binasına da böyle bir tehdit ihbarı geldi, bomba saldırı ihbarı geldi ya da Z D F binası içinde geldi. Ve Berlin'deki Hauptbahnhof, Berlin tren istasyonuna da geldi böyle bir saldırı ihbarı. Dikkatli olalım bu şekilde.